Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu vazoları süsleyeceğiz arkadaşlar. Bu vazoların etrafına 3D kalemle şekiller çizeceğiz ve renkli bir vazo haline dönüştüreceğiz. Bu arada 3D kalem dediğimiz şey böyle her gün kullanılan bir şey değil. Arada bir çıkararak evde bir şeyleri süslüyorum ben. Yani çünkü her gün çıkararak bir şey yapamazsın. Yani bu 3D baskı makinemiz olsa okey, onunla çok daha işlevli şeyler yapabiliriz ama bizde bu var ve bununla da küçük küçük evde dekoratif şeyler yapıyoruz. Bunun öncesinde 3D kalemle telefon kabı ve bardak altlığı yapmıştım. O videoları da buraya ekliyorum. Onları da izlemeyi unutmayın. Şöyle göstereyim. 3D kalem, bunu şarja takıyorsunuz. Böylece kalem ısınıyor ve kalem ısındıktan sonra da burada filamentlerimiz var. Bu filamentleri hatırlarsınız. Benim daha önceden yaptığım filamentler. Bunları diğer videolarımda da gördünüz. Hala bitmediler arkadaşlar bu arada. Bayağı bir var. Uzun süreli gidiyor. Yani bu filamentlerden böyle bir paket alırsanız sizi uzun süre götürür. Ben bunların linkini de aşağıya koyacağım. 3D kalemin linkini de aşağıya koyacağım. Buradan görebilirsiniz. Bunların etrafına ne çizsek bilmiyorum, neler çizebiliriz, neler yapabiliriz. Göreceğiz. Şuradaki gösterge yeşil olduktan sonra kalem ısındı demek. Ve filamentimizi buradan sokup şu tuşa bastıktan sonra kalem filamentimizi yutmaya başlıyor. Kalem filamentimizi yuttuktan sonra burada sıcaklıkla eriyecek ve buradan da akışkan bir şekilde çıkacak. Isınmaya başladı bu arada. Şurada elimde hissediyorum o sıcaklığı. Gelmeye başladı. <laughs> Gayet güzel oldu ya. Arkadaşlar ben bunu bitirdim. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Bu arada ben şu üstüne de bir şeyler yapmayı düşünüyordum ama şu anda o kadar çok beğendim ki böyle bırakacağım bunu. Ve sandığımdan çok daha kolay oldu bu arada. Tek renk tık diye vurdum. Gayet güzel. Bunu biraz daha renkli yaparız ama bu bence okey. Hatta şurada çiçeğini de koyayım bunun içine, kaktüsünü. Dikkat, dikkat var ya. Her yerime battı benim. Varan 2. Arkadaşlar bu daha zordu çünkü bunun içindeki çiçeği çıkaramıyorum. Dikey yapmaya çalışacağım ve neler olacak bilmiyorum. Bu bayağı zorlu olacak. Çıktı. Arkadaşlar turuncu ve yeşilin geçişini görebiliyorsunuz. Artık yeşille devam edeceğiz.
Filamentleri çıkarmak için şu tuşa basıyoruz. Bastıkça bu filamenti geri doğru atıyor. Filamenti bir dahakine kaleme sokmadan önce şurasını makasla keserseniz, dümdüz bir şekilde sokarsanız çok daha iyi oluyor. Bu daha zor olacak dedim ama bu da gayet kolay oldu. Çok iyi ya, ben çok beğendim. Kendin yap videolarını ben çok seviyorum ve bunları denemeyi de çok seviyorum. İzlemeyi de çok seviyorum, denemeyi de çok seviyorum. Ben bugün iki tane saksıyı 3D kalemle süsledim. Başka videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.